Bakın bilmem kaç ay önce yayınladım ve nefes alma aralıklarımı dahi bile kesmeyi unuttuğum ilk videom olan Lord of the Rings videomda ben size demiştim ki siz yatın kalkın, Amazon Lord of the Rings'i Netflix'in o pembe götünden çekip aldı da siz bu diziyi izlediniz. O videoda belirtmek istediğim şey yani bakın beterin beteri var yani güvenin banaydı. Ve <laughs> haklı çıktım. <laughs> Yani ne kadar haklı çıkmak iyi bir his olsa da yani ben sizin amınıza koyayım Netflix. Ulan her seferinde Witcher işi gönül işi kıvamında olaya girip nasıl daha da sıçabiliyorsunuz ya. Bakın vallahi bu bir yetenektir ya. İsteyerek, özenle, çok çalışma ve disiplin ile nasıl daha boktanınızı yapabilirizin bir sonucudur bu. Telefonunuzdan dürüm söylediğiniz sırada WhatsApp'tan mı yazıyorsunuz bu senaryoları? Amına koyduklarım. Ulan dürümünüze koymayacağız malzemeleri, senaryoya koymuşsunuz. Ben sizin ta ırzınızı götünüzü sikeyim. Yani çok merak ediyorum abi, o toplantı masasında neler oluyor? Acaba Bunları Witcher'dan da ilgilendirmek için daha fazla ne yapabiliriz?
O, Witcher'a Sabertooth yapabiliriz.
Ya da herkesin seveceği güzel bir Witcher içeriği yayınlarız. Ulan diziyi bir sahneyle bile özetleyebilirim ya. Bir sahne.
Bu sarı eşeği kim sikti?
Ben siktim amına. Ve? Ne siktim la?
トグオートモバイミズヤーリビーミリーディレクシオンダズンヤリデリートグオートモバイミズヤーリビーミリーディレクシオンダズンヤリデリーヤーリデギルミリデギルディーナーケンディラーリヌイカダーミルリ。
Ekmek bıçağına böldüm. Böyle dizinin amına koyayım. Her şeyi geçtim. Samuel Jackson abi şu çocuğu Darth Vader gibi boğuyor. Bizim abla savaşa ekmek bıçağıyla gelmiş. Ekmek bıçağı. Kim kimi koparıyor kendi payının an...